Ben Değirmenci Köyü'nden Abdullah Tok. Sayın Hasan, merhum Hasan Telci hocamın talebesiydim. Onunla birçok hatıramız vardı. Var daha doğrusu. Şu resimde gördüğünüz ayakta en küçük adam benim. Yani en uzun boylu. <laughs> Yıl bin dokuz yüz altmış beş. Hat-, Hatim Cemiyetimizin bir hatırası. Hocamla şöyle bir şeylerimiz oldu tabii. Ee, biz okuturken dört beş kişi masanın etrafında otururduk. O dışarıya bakardı. Hiç hani gözü bize değildi ama kulağı bizdeydi. Yanlış okuyana bam bir sopa kafamıza. Allah nur içinde yatırsın. <laughs> Hani onun sayesinde bir şeyler öğrendik. Efendim onunla ilgili bir hatıram daha var. Ee, ben Fransa'ya geldikten sonra izine gitmiştim. Fransa'ya iş yerine telefon etmem gerekiyordu. Acelen postaneye girdim. Fakat postanede kimin olduğunu ben hiç dikkat çekmedim. Yan tarafta bir yaşlı bir hacı amca var ama ben hani o telaşla şey yapmadım. Neyse telefon görüşmemi bitirdim.
Selamun aleyküm.
Telefon görüşmemi bitirdim. Hocam bana seslendi. Abdullah sen misin? Ama beni çok e, utandırdı. Hani kasıtlı bir şey yapmadım. Tuttum elini öptüm. O da tamam dedi. <laughs> Böyle bir şeyimiz oldu hocamla. Allah nur içinde yatırsın. Çok iyiydi. Çok talebe yetiştirdi. Bizim köyde uzun yıllar hocalık yaptı. Hani benim, bizim jenerasyonun o öğretti. Diyeceğim bu kadar. Hani gerçekten çok değerli bir hocamızdı. Çok güzel çocuk okutuyordu. Biraz ayağı vardı ama <laughs> onu da idare ediyorduk yani. <laughs> Başka var mı başka soracak bir şey? <laughs>
Tamam, bu kadar.
Ben Naciz Mustafa Telci. Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görevli olarak yirmi altı yıl bir fiil hizmetten sonra <clears throat> bir vesileyle yurt dışına gelmiştim, çıkmıştım. Kısa bir süre için, normalde kısa bir süre için gelmiştik fakat nasibimiz efendim buradaki olan içeceğimiz su vesaire sebeplerle takriben on seneye yakın bir zamandan beri Bern'de bulunan bir camide görev yapmaktayım. Merhum Hasan Telci'nin oğluyum. Köyümüzde daha önce yaşamış olan büyüklerimizle ve topluma hizmeti geçenlerle alakalı yapılan bir ankette merhum babamın da ismi geçmekte ve köy halkımızın hüsnü teveccühüyle köye en fazla hizmeti geçenlerin, geçen zatın merhum babam olduğunu komşularımız belirtmişler. Bundan dolayı köy halkımıza sonsuz şükranlarımı arz ederim. Merhum abimin, Salih abimin oğlu Ramiz Telci bana bu hususla alakalı bilgi verdi ve benim de bu hususla alakalı efendim görüşlerimi, fikirlerimi almak istediğini söyledi. Ben de acizane bu hususla alakalı merhum babamın Cumayeri Taşlık Köyü'nden başlayarak sırasıyla Ortaköy, Örenköy'ü ve en son olarak da Kusça ve Ferizli'deki hizmetleriyle alakalı birkaç cümle söylemek istiyorum. Hemen şunu ifade edeyim ki, merhum babamın yaptığı hizmet bir din hizmeti olarak en mübarek, en kutsal hizmetlerden birisidir. Çünkü Yeryüzünde, küre-i arzda Yüce Peygamberimizin ifadesiyle <clears throat> en kıymetli insanlar Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar ve okutanlardır buyuruyor. Dolayısıyla merhum babamın da yaptığı hizmet Kur'an-ı Kerim'e hizmetti. Yetiştirdiği talebeler bir hayli çoktur. Ben de babamın yetiştirdiği talebelerden birisi olarak şu anda yurt dışında İsviçre'nin Bern kentinde efendim görev yapmaktayım. Tabii ki benim bu noktaya gelişim <clears throat> merhum babamın sayesinde olmuştur. Kendisine her zaman dua ediyorum. Hem çok dua ediyorum. Dolayısıyla babamla beraber benim okumamda hizmeti geçen herkese de dua ediyorum. Onları hayatta olmayanları, vefat edenleri hürmetle, rahmetle anıyorum. Hayattakileri de hürmetle, saygıyla anıyorum. Yine merhum babamın yapmış olduğu vazife icabı Yüce Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Hamili Kur'an, dünyadayken Kur'an-ı Kerim'i öğretmekle meşgul olanlardan birisi vefat ettiği zaman Cenab-ı Hak toprağa arz ediyor, toprağa vahyediyor. Ey toprak, sana benim Kur'an'ımı okuyan ve okutan bir kulum geldi. Onun cesedini sakın yeme, çürütme diyor. Buyuruyor Cenab-ı Hak. Bu vesileyle merhum efendim bu yüce şeye sahiptir inşallah. Tabii ki bu hususu Cumayeri'nin Cumayeri Taşlık, Ören, Ortaköy, Kusca Köyü, Değirmencik Köyü ve en sonda Feriz'de okuyan yüzlerce talebesi bunu bilmektedir. Dolayısıyla merhumun ruhuna bu talebeleri her zaman Fatiha okumaktadırlar.
Biz de onun bir evladı olarak, ben de onun bir evladı olarak, onun bana verdiği dini eğitim, Kur'an Kur'an eğitiminden dolayı kendisine acizane elimden geldiği kadar diyebilirim ki istisnasız her akşam onun ruhuna, onunla beraber de merhum annemin ruhuna ve merhum Salih abimin ruhuna efendim istisnasız Cenab-ı Hak kabul buyursun. Her zaman için ruhlarına.